Eski futbolcu Emre Aşık ile uzun yıllardır boşanma, velayet, zina gibi davalarla gündeme gelen Yağmur Sarnıç, sosyal medya hesabından ağlayarak yayınladığı videoda çocuklarının elinden alınmasını isyan ederek canına kıyacağını söyledi. Videoların ardından Sarnıç sessizliğe bürünürken Emre Aşık'tan da herhangi bir açıklama gelmedi. Zor günler geçirdiğini ve kendisiyle uğraşan insanlarla mücadele edemediğini söyleyen Yağmur Sarnıç, Instagram hesabından yayınladığı videoda şunları söyledi. Bu benim muhtemelen son videom olacak. Artık dayanacak ve savaşacak gücüm kalmadı. Onlar o kadar güçlüler ki benim Allah'tan başka kimsem yok. Hiç kimseye hakkımı helal etmiyorum. Başıma onca şey geldi. Hiç kendimi öldürmeyi düşünmedim ama hiç umudum kalmadı. Beni hapse attırmak ve bitirmek için uğraşıyorlar. Ne yaparsam yapayım başaramadım. Çocuklarıma kavuşamadım. Artık dayanacak gücüm kalmadı. Tek derdim çocuklarıma mutlu olmaktı. Nasip değilmiş. Haklı değil güçlü olan kazanıyor. Ben kaybettim. Üzüldüğüm tek şey çocuklarımı görememek olacak. Ben zaten bu dünyadan vazgeçmiştim. Ben bu insanlarla baş edemem. Kendimi öldürmeye karar verdim. Bu dünyadan gitmeye karar verdim. Herkese Allah'a şikayet edeceğim. Kendinize iyi bakın ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.